Selam dostlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte Smash Legends Yama notları okuyoruz. Evet, sonunda Sparrow. Sparrow ayın otuzunda gelecek ki ayın otuzunda ben de bu yüzden yayın açmayı planlıyorum. Açıkçası kendisinin e, Double Click'ten geldiğini biliyoruz ve kendisinin statlarını sadece hız üzerine kurulur biliyoruz. Hemen developer notlarına bakalım. Videodan önce hiçbir şeye bakmadım. Double Click'le e, collaboration yaptıklarını söylüyorlar. Yeni kahraman Sparrow. Yeni oyun modu Rapid Fire, buna bakacağız. Ee, hemen hemen az buçuk bir göz gezdirdim. Ve e, baktım ama okumadım. Evet, Sparrow gördüğünüz üzere burada ve benim bu arada bunu işlemem biraz uzun zaman alabilir. Çünkü e, bana saf olarak vermiyorlar ve Sparrow'un bu sefer arka planını görebiliyoruz. Evet. Hemen aşağı indiğimizde Sparrow'un açıklaması var. Sparrow Collaboration oluşturulmuş, sadece güç açısından zayıf olup sadece hız açısından güçlü olan bir karakter. Ee, collab olduğu için büyük ihtimalle Limited Time Event olarak geçecek, yani L T. Onu pek emin değilim. Spark, e, parlama. Kolunu ileri doğru savurup yedi yüz hasar vuruyor. Eğer havada kullanıl kullanılırsa e, elleriyle rakibi sıkıştırıp üç yüz elli hasar veriyor. Eğer double click modu aktif ise e, doğru zamanda bastığınızda tekme atıp totalde dört yüz hasar vuruyor. Hani ne kadar fazla hasar vuruyor? Güzel bir şey. Double click. Ee, büyük ihtimalle evet bundan bahsediyor ve Super Counter. Bu Super Counter ee, bildiğimiz Molly'nin counter'ı değil veya parry değil ve Ultimate Charger'ın fast olması da gayet normal. Double click modunu kullandığınızda öncelikle dört saniye boyunca hareket hızınızı yüzde on beş arttırıyor. Bu durumda eğer bir rakibi vurursanız yedi yüz hasar vuruyor. Fena bir hasar değil açıkçası hızlı olan bir karaktere göre. Ama bunun önemli olan özelliği hasarı olmayacak büyük ihtimalle. Hani olursa saçma olur çünkü Double Click'in kendisinde statlarının tamamen hız üzerine kurulu olduğunu görüyoruz. Oyuna geldiğinde bakacağız hepsinin. Skill'i tekrar bak basıldığında ileri doğru atılıyor leap tarzında ve iki yüz ekstra hasar veriyor ve beş yüz hasar da yakındaki rakipler vuruyor eğer yere inerse bu durumdayken. Eğer double click modu aktifse her saldırdığında yeteneğin süresi bir saniye boyunca artıyor. Double click dediği olay neye geliyor hiçbir şekilde bilmiyorum. Ee, burada var mı? Hayır. Bakacağız onlara da. Skill'lerine.
Ulti öne doğru bir yumruk atıyor. altı yüz hasar vuruyor. Eğer hedefe e, yeterince baskıda vurabilirse bin iki yüz hasar vurup çevresindeki hedefleri bir nokta iki saniye boyunca stunlıyor. Ki büyük ihtimalle bunu direkt hani bayağı Ra- Rapture'la kullanılabilecek bir şey diye sayıyorum. Öncelikle adama fazlaca vurup sonradan ultiyi atıp sonra animasyon iptal yapıp daha fazla vurmak gibi bir şey ki bunun animasyon iptali yapılmayacak büyük ihtimalle ultiyle. Öyle bir şey yok gibi duruyor en azından. Sparrow'un yetenekleri hasarını e, yüzde yirmi iki arttırıyor e, ultinin counter'ında. Aldığı hasarı yüzde kırk iki azaltıyor ulti kullanırken. Ulti kullanıldığında düz hasarının ve skill'in hasarını yüzde on iki arttırıyor. Ki overclock yani pek kullanır mı bilmiyorum ama ee, eğer bir leap'le birisini vurduğunuzda skill kullanı azaltıyorsa insanlar bunun abuse'layacağına eminim. Çünkü Kurenai'nin Ninjutsu Wind'i bazenleri çok gıcıktı ee, oynayanlar tarafından. Çünkü oynamasını bilenler gerçekten fazla vuruyordu. Small'da da aynısını yap- yapanlar vardı. Burada da yapanlar olacak mı bilmiyorum. Ve tabi Ultimate Ability'si Counter Mode Firewall. Başarılı bir ulti counter'ında canının yüzde on yedisi kadar shield kazanıyor ve bu dokuz saniye için geçerli. Ve ultisinin bekleme süresini yüzde on azaltıyor. Büyük ihtimalle bunu çok kullanacaklar. Ve e, Counter Sniffing'i de çok kullanabilirler açıkçası veya Counter Strengthen. Tamamen emin değilim ve burada Debut Pass'in fiyatını görmüyoruz ve altmış bir gün olduğunu görüyoruz. Çok fazla verilmiş burada. Ki bu test süreci olduğu için olabilir ve burada bakarsak lobiye Sparrow'un kendisinin boyunun çok küçük olduğunu görüyoruz. Ee, arkadaki lobi değişmiş. Ve Sparrow on sekiz dolar. Yani baktığımızda bir tık pahalı gibi. Hatta hemen şöyle bir sallamasına bakalım. Ee, yedi yüz yetmiş bir Türk iş lira. Yani her zaman collab'lar bu kadar pahalı olacak ve yapabileceğimiz bir şey yok. Ve bu arada ee, yeni Battle Pass aşırı güzel ve havalı duruyor. Onu da söylemeden geçmeyelim. E, Sparrow'un kendi enchantment şeyi. Buraları geçiyoruz. Aa, bunu geçeceğim çünkü burada olasılıklar. Rapid Fire modu.
İlk kim son puanla şey yaparsa kazanır. Bir iki tane Rapid Fire dedikleri şey Urf modu. Evet. <laughs> Ee, Urf. Bildiğimiz Urf modu. Hani skill kullan yok. Sadece spam abi. Hani burada korkunç <laughs> derecede ee, spam yapabilecek karakterler varken hani böyle moda eklemek çok <laughs> garip açıkçası. Ve bu arada Rapid Fire özel iki görev. Oyuna beş kez girince Sparrow'un bir adet skinini veriyor ki şöyle bir şey var. Hani Sparrow unobtainable mu olacak yoksa obtainable mı? Çünkü Sol'de unobtainable oldu. Burada da büyük ihtimal unobtainable olması lazım. Çünkü bu bir e, işbirliği sonuç olarak oyunda sürekli kalması gereken bir şey değil. Tabi B M G olmadığı için Fireman Lab büyük ihtimalle kalmayacak. Hani bunun hiçbir şeyini bilmiyorum ve evet, yeni Zepetta skin'i aşırı havalı duruyor bu arada. Hani ikisi de aşırı iyi. E, Mor zaten gayet sevdiğim renkler arasından birisi ve yeşille zaten bir şeyin zehirli veya toksik olduğunu gösteriyor ki. Zaten tema belli. Hani e, zehir ve toksik üzerine. Çekici gayet güzel gözüküyor bu arada direkt. E, arkası şey. Evet, komple zehir şeyi temasında. Açıkçası gayet güzel bir fiyatına değebilecek bir Battle Pass gibi de duruyor. Zaten e, bazı Battle Pass'ler de yiyordu. Mesela Gumi'nin şey Battle Pass'i çok güzeldi. E, Anniversary o çok iyiydi. Madame vardı. Madame da fena değildi açıkçası. Madame'ın hani pek sevmemiştim ama Gumi en iyilerindendi. Bu da fena değil yani. Ve evet, kupa vermiyor tabii ki de Rapid Fire modu. Ve burada minik bir değişikliğimiz var. yetmiş beş kupa, dokuz yüz kupa, dokuz yüz elli, bin yüz elli ve iki bin iki yüz elli. Burada artık eventler açılıyor. Arena Lab, Clan, Smash Drop ve Smash Drop. Yani birazcık ileriye çekmişler sadece. E, mantıklı yani. Ve Ali artık bitiyor. Ve burada Double Click update şeyini de görebiliyoruz. Ve bakarsak hiçbir şeyi pas geçmemiş olmam gerekiyor. Sparrow'a baktık. Sparrow büyük ihtimal unobtainable olacak. Ee, çıktığı gün almayı planlıyorum. Umarım e, alabilirim. Aldığımda ayın otuzunda yayın açmayı planlıyorum ve uzun süre sonra evet, yılbaşı yayını. Zaten yeni yıla geçtiğimiz için bir yandan böyle bir şey yapacağım. Evet, update bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler ve bol şanslar dilerim efendim.